Sen niye uyduruyorsun?
Dedin. Vallahi biraz evvel dedin.
Aa, öyle demedim. Bak alırken söylemedi de şimdi söyledi, gördün mü? Ay aldı da.
Aa ne güzel dedi. Şimdi al dedi. Alışveriş
Aa,
Aa,
yaptığında demedi.
aldı bana hediyeler aldı.
ben ne istiyorsan al dedim, gitti gibi bir ufacık bir şey böyle kokoroz.
Aldı. Bir şey aldı. Ne bileyim sen
Gitti onu aldı.
Bak.
fazla
Sen beceriksizsen ben ne yapayım?
pahalı olmasın, seni batırmayayım, bir şey olmasın diye.
Aa doğru, onunla batacağım ben
Ay bu
Ne doğru desene.
maşallah.
kadar malın yanında neyle batacak yani?
Hadi hadi sen şuraya şunu bir bırak şu elinden şunu da.
Doğru söylüyorsun. Okyanusta yüzdü de ırmakta mı boğulacağım diyor. Doğru söylüyor.
Ay bırak, okyanusta boğulayım hiç olmazsa.
Aa, doğru. Ben utandım ama.
Ay
Fazla söylemeye
Ama aklı kalmış.
saçmalama sen.
utandım ama.
Hangisinde? Kız.
Gittim de ucuzunu aldım. Keşke pahalısını alaydım.
Sana söyledik. Peki o şey yok.
Artık. O ne arıyorsun sen?
İnanamıyorum.
Allah'ım ya Rabbi. Şunlara bak.
Mehmet şunların içine sen nasıl bakacağız?
Üf, Baran. Yani benden bıktın ama biliyorum ama bavuldan haber var mı? Serdar?
Hala bavul diyor ayol. Ne var bavulunda?
Ha, evet, bravo Bülent Hanım.
Söyle hadi söyle bakayım.
Bavulumun içinde mi?
Ben senin bavulunu ödeyeceğim.
Bavulun içinde her şey var.
Ben senin bavulunu ödeyeceğim.
Kıymetli.
Şeref sözü.
Kıymetli. Tamam. Tamam o zaman sustum. İnşallah.
<laughs> O zaman sustu demek derdi başka bir şey.
Lafını inşallah sustum.
Aa,
Bak para.
O zaman sustum.
manyak ayol bu.
O zaman sustum.
Kız!
Bir gün daha sabredeceğim.
<laughs> Oh, vallahi vereceğim.
Bir gün daha sabret, yarın geliyor zaten.
Ay, bir gün daha sabredeceğim inşallah.
Ay Safiye sen beni öldüreceksin. İşte Bülent Hanım davet etti işte kumaşlarını, takılarını göstermek için bize. Safiye yine orada çıldırdı. Yani benim neden bavullarım gelmiyor, benim neden bavullarım gelmiyor? Neden bunları Bülent Hanım getirdi benim bavullarımı? Ya arkadaşının gelmiş olabilir, senin de gelir. Yani nedir o kadar abartacak? Nedir o kadar seninkiler geldi, benimkiler gelmedi.
Tamam.
Bir tanem.
Ay.
Bavulda ince bulguru vardı yalnız. Ben
Ne?
Neyin bulguru?
giyecek bir şey hatırlamıyorum.
Allah aşkına baba baba Bülent Hanım.
Kim o? Ne ince bulgur be?
Al işte al. Sen bulgur çok kıymetli değil mi altına?
Oo!
Ha bir de şey duydum ben. Senin ocak varmış, ocak.
Evet.
İnanmıyorum.
Tabii o 33 kilo onun içinmiş.
Hayır.
Oo, bu fazla bagaj paraları 12 bin dolar 12.
Şey tüp.
Tüp! Ah bu
Ay.
Ocak tüpü, tüp.
firmayı batırdın sen.
Değil.
Yani o tüp taşınır mı? Ondan sonra uçağı patlatacaksın sen.
İnanmıyorum. <laughs>
Hepimiz
Hayat.
Ne yaptın sen?
paramparça olacağız. Patır kütür.
Hayat.
Allah'ım.
Hay pervane vardı fırıldak şey vantilatör.
Bir dakika otur geç.
Fırıldakla onun ne alakası var Safiye?
Ondan sonra küçük bir tane kahve pişirmek için 3 tane makine aldım alet.
Ay.
Safiyeciğim bak room servisi çevireceksin, kahvenin eline gelecek aşkım.
Allah'ım. Allah'ım Allah'ım bunları ilk defa duyuyorum.
Hayır, Türk kahvesi bilmiyorlar.
Klasınla böyle yaşa, ne güzel.
Hayır, Türk kahvesi.
Allah'ım.
Ya boş ver Türk kahvesini sen. Türk kahvesini.
Ay herkes Türk.
Canım arkadaşım ne yaptın sen?
Türk de bir şey dedim ki hani aşağıda dil yok, diş yok, bir şey yok.
Ne dil yok, diş yok.
İngilizce var. İngilizce ondan dedim belki
<laughs>
Sen gayet güzel anlatıyorsun.
içeride bir şey. Ondan ne bileyim ben bir şeyler yaparım da.
Ah canım benim.
5 1 8 dedim. Ondan sonra bu da 1 8.
Manyak mısın ayol dedim. 18'e gidecek bu sefer. <laughs> Baktım ki söyleyemiyor. Aa hiç dedim kalkamam. Aç oradan dolaptan suyunu ne içeceksen iç.
O da number. Ay odanın numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
518.
Ne?
518.
518. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız 10 demedim.
Hayret bir şey. Aa.
518.
1 8.
Ya 18 olur mu 18'e gider sonra?
Nereye? Ne?
Five'ı da koy başına.
5 5 5
Five. Faik diyecek. 5, 1, 8.
5 5 8.
Kapat şunu be. Zipti.
O da dedi ki unuttun mu? Safoş, Sophie der bana biliyor. Sophie ne var? Bana dedi bir şey portakal suyu ister misin? Ona ben de dil yok diş yok ben nasıl isteyeceğim dedim. <laughs> Gecenin dedim işte herkes yattı, yönetmenler yattı, asistanlar yattı, onlar yattı.
Saat 1'di.
Tabii tabii bir.
Uyandırsaydın beni bebeğim.
<clears throat> Sen mi? Ha, iyi ben anlatacağım sana, dur anlatayım.
Evet. Hı, peki anlat.
Kalktım telefonu aldım. Bu birincisi. Sonraki ayrı tabii. Dedim ki oda numarası 111'di değil mi Bülent Hanımcığım?
518.
Hayır o başka o.
Ha o şeydeki 500.
Başka.
Ha,
1 1 1 1. Ne demem lazım? 1 1 1 1. Yes.
1 1 dedi. Safiye 11'e gidecek bu sefer de diyorum.
Ne isteyeceğiz?
Gitmiştir de.
Bu sefer de one'lar uzadı.
Oh my God.
1 1 1 1.
Allah'ım Allah'ım Safiye.
Kilometrelerce one one.
Ondan sonra ne isteyeceksin dedi bana.
Kimin kapısı çalındı acaba gece yarısı?
Neyse salt. 1 1 1 1 salt. Yes. One. Yani tamam okey. Salt bir tane demek isteyeceğim.
Ha, yemek gelmiş, onlar da tuzu getirmemişler. Ay şuradan dedim bir tuz söyleyiver.
Oo.
Ben yine böyle oturuyorum. Onun köşe yastığı gibi.
Estağfurullah.
Buna dedim ki kız bir şey tuz getirmem. Ne biçim insan bunlar ya falan diye durmadan söyleniyorum. Salt dersin dedim. Böyle yapmaya başladı. Bu yemek böyle yapıyor.
Dilin de öyle ha.
Kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Tut tut böyle yapıyorum. Yapıyorum.
Tabii.
Allah'ım.
No, biz steak
Ay.
Anladı mı adam?
yiyeceğiz.
Anladın?
Anladı. Sonunda anladı.
Anladı, onu anladı. Böyle yaptı. Yapınca, aa, yes yes madam dedi.
Ah yazık.
Ağzım kurudu. Ne içersiniz çocuklar, kusura bakmayın. Ben iyi
Evet.
Vallahi
bir ev sahibesi
Ay
evet ya.
falan değilim.
anlatmaktan.
Hiçbir
Yani bir şey içelim
Nereye Burcu?
halta yaramam.
ne?
Hiç sahneye çıkacağım.
Burcu.
Orada okuyacağım. İndikten sonra beni adam yerine koymayın. Hiç beceremem öyle insan ağırlamayı falan.
Hadi ya.
Hak söyle.
Aa, yo çok iyi biliyorsunuz.
Kusura bakmayın. Söyle de.
Her zaman ağırlandık sizin odanızda.
Ay.
Estağfurullah.
Söyleyeyim mi? Ne isteyeyim?
Söyle bebeğim. Ne isteyeceğim
Ne
Dur o zaman.
biliyor musun?
içeceksin?
İstakoz iste.
Ondan sonra şey iste, bir dakika.
Shrimp cocktail.
Çin pilavı içinde karides olacak.
Aa, ya bunları ben nasıl söyleyeyim? Ben İngilizce bilmiyorum. Gel seninle beraber söyleyelim. Çok da İngilizcem var da nasıl söyleyeceğim? Allah Allah, kötekten beter tabii oradan bir şey istemek. Telefonu açıp da yani. Nerede hani bakayım?
Lobster, big, big, big lobster de. One lobster de. Bigger, big, big de.
Alo.
Heh.
Hello. How are you?
Sana ne adamın nasıl olduğundan ya? Koynuna mı alacaksın? Bırak adam nasılsa nasıl.
Ay ay. İşte böyle bir yarım yamalak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ha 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 başladı gene gülmelere. Ne istiyorsun?
Lobster.
Lobster.
<laughs>
Ay,
Lobster and Chinese rice.
China. Evet.
Big shrimps içinde olacaktı.
Evet.
Big, big shrimps.
Beach, beach ne?
Big, big shrimps.
Shrimp.
Beach, big shrimps.
Yes.
Ne demek o ya?
Shrimp.
Yani büyük karides
Allah Allah.
Evet.
istiyoruz içinde de.
Büyük kardeş mi? Jumbo kardeşim, jumbo istiyorum. Bunlar böyle artık abarttı iyicene.
Hiç
Aa.
Bunları o anlıyor tabii, bu son söyledi.
abartmıyoruz normal ya. İngilizcesi öyle söyleniyor. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.